Ediliyordu.
Avusturya ziyareti öncesi basın toplantısı düzenleyen Başbakan Erdoğan, Musul'da 15 Türk işçinin kaçırıldığı iddiasının doğru olmadığını açıkladı.
Son durum nedir? Sayın Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç yerlerini biliyoruz demişti. Bu konuda bir gelişme var mı? Bir gelişme bekleyelim mi?
Bu 15 ile ilgili olay kesin bir olay değil. Şu anda dün akşam da ben geç saatlere kadar arkadaşlarımla beraber bunun değerlendirmesini yaptık. Böyle bir şey şu anda arkadaşlar söz konusu değil dediler. Fakat biz tabii çok yakın markajda bu işi takip ediyoruz. Nitekim dün bir heyetim de Kuzey Irak'taydı. Heyetim Kuzey Irak'taki temaslarını yaptılar ve gece geç saat onlar da döndü. Onlardan da düşüncelerini aldım. Çok farklı kanallarla burada hassas bir süreci işletiyoruz. Yani burada felaket tellallığı yaparak veya fevri hareket ederek atacağımız bir adım, alacağımız bir karar oradaki şu anda gerek 49 başkonsolosluk mensubunun ve 31 tane de tır şoförümüzün geleceği, akıbeti için daha ciddi sıkıntılar doğurabilir. Onu biz kalkıp da gerek onların yakınlarına, gerek milletimize daha sonra izah edemeyiz. Bizim için şu anda en önemlisi bu 80 vatandaşımızı sağ salim inşallah ülkemize dönmelerini sağlamaktır.
Başbakan Erdoğan, Anayasa Mahkemesi'nin balyoz davası kararının sorulması üzerine Yüksek Mahkeme'ye bireysel başvuru hakkını AK Parti'nin getirdiğini hatırlatarak tekrar yargılanmaları söz konusu. Temenni ederiz ki burada da adalet yerini bulmuş olur dedi. Erdoğan, 12 Eylül davası kararı ile ilgili de konuştu.
Nihai nokta konulmuş değil. Yargı süreci tabii bununla ilgili de bitmiş değil. Bu şimdi ilk derece mahkemenin vermiş olduğu bir karardır. Burada bu işin temyizi söz konusu. Bunlar olacak. Tabii bütün bunların dışında yine avukatlarının yapacağı farklı itirazlar söz konusudur. Yani bunları görmeden, bu kararları şu anda bilmeden bir açıklama yapmanın çok aceleci bir tavır olacağını düşünüyorum. Yani o kararlar da verildikten sonra bir kanaat belirtmenin çok daha isabetli olacağı düşüncesindeyim.
Başbakan Erdoğan, çatı aday Ekmeleddin İhsanoğlu ile ilgili sorulara ise şöyle yanıt verdi.
Ya bu konuda değerli arkadaşlar benim söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bu konuda en güzel açıklamayı inşallah 10 Ağustos'ta milletim yapacaktır. Milletim burada nihai kararını verecektir. Dolayısıyla ben öyledir, böyledir falan bunları söylememe gerek yok. Onları zaten Sayın Kılıçdaroğlu söylüyor. Sayın Bahçeli de söylüyor. Onlar kendilerine göre temeli olmayan bir çatı kurmuşlar. Bu çatıları hayırlı olsun.